Bir sonraki bab 30 nolu bab. Babu teyemmuni fil vudu'i vel gusli. Gerek abdestte gerek gusülde sağcılık, sağdan başlama, sağı önceleme, et-teyemmun. Buna dair bir bab, 30 nolu bab. 165 nolu hadis. Haddetena Museddedun, bize Müsedded anlattı. Kale dedi ki, Haddetena İsmailu, bize İsmail anlattı. Kale dedi ki, Haddetena Halidun, bize Halid anlattı. An Hafsata binti Sirine, o da Hafsa binti Sirin'den. An Ummi Atiyete, o da Ümmü Atiye'den. Kalet demiş ki, Ümmü Atiye anlatıyor, diyor ki Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lehunne. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara demiş ki, ne zaman? Fi gusli ibnetihi, kızını yıkadıkları vakit. Yani o esnada Ümmü Atiye ve belki başka kadınlar da var. Hazreti Peygamber'in kızını yıkıyorlarmış. Hafızam yanıltmıyorsa beni, herhalde Zeynep'i yıkıyorlardı. Evet, dipnotta da öyle diyor. Zeynep veya başka rivayete göre Ümmü Külsüm'müş burada yıkanan. Hazreti Peygamber'in malumunuz bu iki kızı kendisinden önce vefat etti. Kendisinden sonraya kalan yegane evladı Fatıma Zehra'dır. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lehunne, kızını yıkarlarken Hazreti Peygamber kadınlara demiş ki اِبْدَأْنَ بِمَيَامِنِهَا, sağ taraflarından başlayın. Yani ellerini mi yıkayacaksınız? Sağ elinden başlayın. Ayağı mı sıra geldi? Sağ ayağı öne önceleyin. وَمَوَاضِعِ الْوُضُوءِ مِنْهَا, ve abdest azalarını, sağların içerisinde de abdest azalarını önceleyin. Nedir? Abdest sırası yani. Önce ağız, baş kısım, sonra kollar ve öyle aşağı doğru ayaklar diye kızının nasıl yıkanacağına, nasıl yıkanması gerektiğine dair talimatta bulunmuş Ümmü Atiye'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu 165 nolu hadisti. İmam Buhari bu babın altına bir hadis daha koymuş. O da 166. Haddetena Hafs bin Umar'a, bize Hafs bin Ömer anlattı. Kale dedi ki, Haddetena Şu'betu, bize Şube anlattı. Kale dedi ki, Akbarani Eş'as bin Süleym'in, bana Eş'as bin Süleym haber verdi. Kale dedi ki, Semi'tu ebi, babamı işittim. An Mesruqin, o da Mesruk'tan. An Aişe'te, o da Ayşe'den. Kalet dedi ki, bu rivayeti Hazreti Ayşe yapıyor.
Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yu'cibuhu teyyemmunu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağı öncelemeyi veya teyemmun ifadesiyle sağcılığı, sağı tutmayı çok severdi. Ne yapacaksa hep sağ. Fi tena'ulihi, ayakkabı mı giyecek, nalı mı giyecek, sağ giyerdi. Teracculihi, adım mı atacak, sağdan adım atardı. Ve tuhurihi, abdest mi alacak, taharet mi yapacak, sağ tarafı. Ve fi şe'nihi kullihi, neredeyse her işinde sağı öncelerdi diyor Hazreti Ayşe. Aklıma bir başka rivayet geliyor. Hazreti Peygamber ve bazı arkadaşları oturmuşlar böyle halka şeklindeler. O arada birisi süt getirmiş içsinler diye Hazreti Peygamber'e takdim etmiş. O da sütten içtikten sonra sağındakine vermiş. Halbuki o esnada solunda Hazreti Ebubekir oturuyormuş. Yani faziletine bakacak olsa Hazreti Ebubekir'e vermesi lazım. Ama sağındakine vermiş. Herhalde milletin de dikkatini çekmiştir diye. Yani sağında da böyle sıradan bedevi birisi gelmiş, dalmış oturmuş. Öyle protokol yokmuş Hazreti Peygamber zamanında. Sadece şu kadarı var ki arkamda ilk sırada ulin nuha, yani anlayış ve kavrayış sahipleri, daha çok Kuran bilenler. Bunlar arkamda ilk sırada dursunlar şeklinde Hazreti Peygamber'den bir rivayet var. O da namazda. Yoksa onun dışında sen buraya oturdun, kalk sen, burası sana düşmez kardeşim, daha dün geldin buraya. Böyle şey Hazreti Peygamber kızıyormuş. Biri birine böyle gözüyle veya bir şeyle kaldırma teşebbüsünde bulunursa buna dair şiddetle sakındırıyor. Kimse kimseyi oturduğu yerden kaldırmasın. Hatta mümkünse yeni gelene yer açın. O kadar önemliymiş ki bu yer açma, ayet var. Yer açın Allah da size genişletsin diye ayet var buna dair. Çok önemsemeyiz bunu. Halbuki Kuran ayetiyle bu desteklenmiş. Yer açın da Allah da size genişletsin diyor. Sağdakine verince millet tabi herhalde insanların da dikkatini çekmiş. O da demiş ki el eymenu fel eymenu. Sağ da sağ yani. İnadına sağ. Bu kadar Hazreti Ayşe'nin de ifadesi bu. Yu'cibuhu teyemmun. Sağ onun hoşuna giderdi. Sağ düşkünlüğü vardı. Yalnız muhaddisler Hazreti Ayşe'nin o fi şe'ni kullihi, her şeyinde böyleydi ifadesini işte kötü işler bakımından ayırıyorlar. Taharet, ondan sonra burun sümkürme gibi. Bunlar da solu tercih ederdi diyen muhaddisler var. Buna dair çünkü rivayetler var.
30 nolu bab, böyle iki tane hadis vardı altında. Babla ilgili mülahaza yok ise 31 nolu baba geçeceğim.
Mesle ilgili gelecek mi? Mesh şartlarla ilgili.
Yani çorap üzerine yahut inşallah. Babul iltimasil vudu'i. Abdesti vudu'i bağışlayın. Abdest suyunu araştırma babı. İzâ hânetis salatu. Namaz vakti girdiğinde su peşine düşme babı. Su yoklama babı. İltimas, yoklama diyebiliriz. Namaz girdiğinde, namaz vakti girdiğinde suyu yoklama babı. İmam Buhari niye böyle başlık atmış olabilir? Yani doğrudan böyle hemen lap diye teyemmüme atlamayın. Bir şöyle bir yoklama yapın. Suyu böyle bir var mı yok mu diye suyu bir araştırın. İltimasul vadu, suyu yoklama, su araştırma babı. وَقَالَتْ Aişetu, ve Ayşe dedi ki, yine bab başlığına ilave bir bilgi giriyor İmam Buhari. Ayşe de dedi ki, hadaratis subhu, sabah olmuştu. İmam Buhari bunu uzun bir hadisin içinden böyle kesip almış. Sabah olmuştu. Tabi o hadisin içerisinde öncesi var sonrası var. Ama doğru, o hadiste yine sabah olmuştu. فَالْتُمِسَ الْمَاءُ, millet su araştırdı. Su peşine düştüler. فَلَمْ يُوجَدْ, bulunamadı su. فَنَزَلَتْ teyemmüm, bunun üzerine teyemmüm nazil oldu. Hazreti Ayşe'nin bu seferde kaybettiği gerdanlık hikayesi var ya malum. Öyle bir 5 dakikalığına durdukları, gerçi otobüste 5 dakika olur, kervan 5 dakikasına durmaz da yani kısacık durdukları bir yerde Hazreti Ayşe tam da orada gerdanlığını düşürmüş. Orada niye geçici durmuşlar? Başka bir işleri var. Kalıcı değil. Neden? Su yok çünkü. Su olmayan bir yer. Ama Hazreti Ayşe değil mi ki gerdanlığını orada kaybetmiş? Demiş ki gerdanlığım kayıp, onu arıyorum falan. Hazreti Peygamber de iyi ara gerdanlığını demiş, uzanmış. Şimdi herkes tabii su olmadığı için hiç kimse orada oyalanmak istemiyor. Gelen giden Hazreti Ebubekir'e ya niye gitmiyoruz? İçeriden ne haber var? Yani Hazreti, çünkü eşli olan bir tek Hazreti Peygamber, hanımıyla birlikte olan. O yanına eşlerinden alıyormuş sallallahu aleyhi ve sellem Kur'a çekerek. Hazreti Ebubekir de milletten gelen baskıyı içeri girip Ayşe'ye diyormuş ne yapıyorsunuz hadi gidelim. O arada Hazreti Peygamber uzanmış, Ayşe böyle bir aranıyor falan. Bir daha gelmiş bakmış bu sefer Hazreti Ayşe'nin dizine Hazreti Peygamber başını koymuş. Biraz daha rahatlama var. Hazreti Ayşe artık bir şey de aramıyor. Bulamamış çünkü. Neyi bekliyoruz demiş. Bak adamı oyaladın şimdi o da uyudu. Millet dışarıda su bulamıyor. Herkes benim yüzüme bakıyor. Hazreti Ayşe diyor ki üçüncü gelişinde ayağıyla da bana vurmaya başladı böyle.
Bir yandan o bana böyle ufak ufak tekmeliyor, bir yandan da Hazreti Peygamber bundan etkilenmesin diye direniyorum, canım da yanıyor. Böyle uzun bir zaman geçmiş ki millet hep böyle keskin gözlerle Hazreti Ebubekir'i süzüyorlar. Yani içeride bir şeyler var, bu Ayşe yine belki de duydular gerdanlığını düşürmüş. Kadın işte gerdanlığını düşürdü, kaldık burada falan diye. Bu uzun şeyden sonra vahiy nazil olmuş ve gelen ayet teyemmüm ayetiymiş. Herkes mahcup olmuş. Ve demişler ki ya ne bereketli bir ailesiniz. Şu ümmete abdestin yerini tutacak bu büyük kolaylık sizin sayenizde. Yani Ayşe yüzünden o oyaladı da böyle kala kaldık, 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 su yok, bir şey yok. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Hazreti Peygamber'e vahiy nazil oldu. فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا وَاِنْ لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. Büyük bir kolaylık tabii, büyük bir rahatlık. Su bulamadın artık deli divane olmaya gerek yok. Tak tak şöyle iki tane çırptın mı ellerini hemen namaza. Ondan sonra insanlar Hazreti Ebubekir'e demişler ki Allah mübarek etsin. Yani böyle bir ayetin sebebi nüzulü sizin aileniz, yani kızını kastediyorlar, sebep oldu diye. İşte orayı anlatıyor Hazreti Ayşe. Diyor ki sabah oldu. فَالْتُمِسَ الْمَاءُ, millet su araştırdı araştırdı yok. فَلَمْ يُوجَدْ, bulunamadı. فَنَزَلَتْ teyemmümü, teyemmüm nazil oldu. 167 nolu hadis bu bab başlığına iliştirdiği, İmam Buhari'nin bab başlığına iliştirdiği bir şeydi. Şimdi İmam Buhari öyle şeyler yapıyor ki bab başlığında abdesti arama, namaz girdiğinde abdesti arama, abdest suyunu arama diyor. Buna iliştirdiği şey teyemmümle ilgili. Fıkıhçılar diyorlar ki herhalde İmam Buhari demek istiyor ki doğrudan teyemmüme geçilmez. Abdest suyu aranır, bulunmadığı takdirde teyemmüm edilir. Böyle bir şey vermek istiyor, imaj vermek istiyor. Hadis ise şöyle, 167 nolu hadis. Haddetena Abdullah İbni Yusuf'a, bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Kâle dedi ki, Akhbarana Malikun, bize Malik haber verdi. An İshak ibn Abdullah ibn Ebi Talha'ta, o da İshak bin Abdullah bin Ebi Talha'dan. An Enes ibn Malik'in, o da Enes bin Malik'ten. Ennehu kâle, demiş ki Enes, Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Ve hanet salatul asri, ikindi namazı girmişti. Feltemesen nâsul vadu'a, millet su araştırmaya koyuldu. Felem yeciduhu, bulamadılar. Feutiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi vadu'in, Hazreti Peygamber'e bir miktar abdest suyu bulup getirdiler.
فَوَضَعَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem ف۪ي ذَٰلِكَ الْاِنَاءِ يَدَهُ. Hazreti Peygamber o kabın içerisine elini daldırdı. وَأَمَرَ النَّاسَ أَنْ يَتَوَضَّأُوا مِنْهُ. Ve insanlara siz benim elim içinde olduğu halde bir yandan abdest almaya başlayın dedi. Millet abdest almaya başladı kaptan. Belki alttan böyle bizim yaptığımız gibi ufak bir delik açmışlardır. Hazreti Peygamber'in eli içinde. فَرَأَيْتُ الْمَاءَ يَنْبَعُ مِنْ تَحْتِ أَصَابِعِهِ. Ben parmaklarının ucundan suların kaynadığını gördüm. حَتَّى تَوَضَّأُوا مِنْ عِنْدِ آخِرِهِمْ. En sonuncusuna varıncaya kadar, hepsi abdest alıncaya kadar milletin bu sudan kullandığını ve suyun tükenmediğini Enes bin Malik anlatmak istiyor. Bu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elini daldırdığı ve muhtemelen dua ediyor. Duasıyla oluşan sudaki bir bereket. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.